İhlas Suresini okur musun?
Ay. Hayır yok.
Bilmiyor musun?
Ha, bilmiyorum.
Bildiğin başka bir sure var mı?
Sure yok. Şey suresini biliyorum. <laughs> Fatiha suresini biliyorum.
İhlas Suresini okur musun?
Okuyorum.
Okur musunuz şu an?
Okurum okurum. Evet.
Buyurun.
İhlas Suresi mi?
Evet, İhlas Suresi.
Ha yok, okumuyorum ben.
Siz abi biliyor musunuz?
Yok.
Arkadaş okumadı. Sen bana daha önce söyleseydin okurdum.
İhlas Suresini okur musun?
Kardeşim sen yanlış kişiye başvur. Ben İhlas Suresi değil, sana istediğin ayetten okuyorum ben. Ben Kur'an okuyorum Allah'a şükür.
Okur musunuz bize İhlas Suresini şu an?
Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu billah. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed de ki Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, o tektir, o ahaddir, o samettir. Ondan başka ilah yoktur. O ne çocuk olur, ne çocuğu vardır, ne de e, evlat edinmiştir. O ilah tek bir ilahtır.
Bir şey söyleyeyim mi? üç yıl önce daha dinden çıktım. <laughs> Dur, okey. Ben bu arada İmam Hatip mezunuyum, o yüzden biliyorum. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Evet.
Allah kabul etsin. Ağzına sağlık.
Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Kul huvallahu Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amin.
Okurum elbette.
Okuyabilir misiniz şu an bizim için?
Şu anda mı? Başlangıcını çok heyecanlandım. Başlangıcını azıcık hatırlatın.
Kul huvallahu ahad.
Kul Allahu, Kul Allahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
İhlas Suresini okur musun?
Hayır.
Bilmiyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ne suresi?
İhlas.
Yok. Bilgim yok onda. Şeyim yok.
Biraz bahsetsem devamını getirebilir misin? Kul huvallahu ahad.
Allahu samad.
Lem yelid.
Lem yelid ve lem yulad.
Ve lem yekullehu.
Küfuven ahad.
Peki, teşekkür ederiz. Sun.
Bilmiyorum İhlas Suresini.
Başından biraz söylesem devamını getirebilir misin?
Söyle bakayım.
Kul huvallahu ahad.
Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Biliyor musunuz?
Biliyorum, sadece başlangıcını bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Buyurun.
Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ayetel Kürsi'yi de okumayacağız.
Biz buradan devam ederiz herhalde.
Aynen.
Peki, İhlas Suresini okur musun?
Ee, bir dakika. Hepsi ezberimde normalde. İhlas. Aa, bir dakika.
Yapabilirsin. Bekliyoruz.
Ee, neydi? Ha? Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
İhlas Suresini okur musun?
Hayır. Fatiha'yı okurum. Fatiha her şey yerine geçer benim için.
Peki Fatiha'yı okur musunuz?
Şimdi burada mı okuyayım?
Okuyabilir misiniz burada?
Yok, ne gerek yok.
Peki teşekkür ederiz, sağ olun.
Ya onu bilmiyorum.
Başka bildiğiniz dua var mı?
Var tabii ki ama şimdi okumayın.
Neden şu an okumuyorsunuz?
Yani yok bir nedeni, okumayayım şimdi.
Bilmiyorum.
Biraz ben başını söylesem devamını getirebilir misin? Hiç mi yok?
Hiç yok.
İhlas Suresini okur musun? Hiç bilmiyor musun? Biraz söylesem devamını getirsen?
Hiç bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz İhlas Suresini?
İsimlerini hiç bilmiyorum ama belki hani aklıma bir yerlerden gelir.
Biraz bahsedeyim. Kul huvallahu ahad. Yok mu devamı? Başka bildiğiniz sure var mı?
Var ama şu an unuttum.
Bize mi söyleyemezsin?
Hayır, unuttum.
İhlas Suresini. Bir dakika, biliyordum ben bunu. Çok din, yani dinime düşkün bir insanım da şu anda hiç aklımda değil. Gerçekten <laughs> başka bir suresi.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
İhlas Suresini okur musun?
Ne suresi?
İhlas.
Aa.
Biraz ben başını getirsem sonrasında devam etsen hiç mi bilmiyorsun?
Aslında biliyordum da unuttum çoğunu. Yani hepsini biliyordum diyeyim ama çoğunu unuttum.
Bildiğin bir sure var mı?
Yani Fatiha'yı biliyorum. Başka? <laughs> Ya klasik olanları biliyorum işte. Hani öyle çok tam olarak bildiğim yok diyeyim.
Diğerleri lazım değil mi?
Ya lazım tabii ki de ama hani birçok şey oluyor aslında. Yani onları şu anda fazla şey yapabilecek durumda değiliz. Hani nasıl anlatsam aslında hani din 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 tamam tabii ki de din önemli ama bu şartlarda ne kadar hani din bize yardımcı olabiliyor? Onu da düşünmek gerekiyor. Ya Allah katında tabii ki de oluyor. Olmuyor demiyorum. Gösteriş için yapmıyorsun ama gösteriş için bu kadar çok yapan insan var. Şimdi ekonomi yani heh, millet tür, e, karıya falan türban giydiriyor. Sonra oyları topluyor. Sonra karı da açıyor türbanı. Adam da bırakıyor kitabı. Şimdi <laughs> söyletmeyeyim.